Bu parçada geçen romanı ayakta tutmak sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisi olamaz? Samim Kocagöz'e göre romanı ayakta tutan içeriktir. Öykülerde de öyle olduğunu düşünür yazar ve iş içeriği anlatmaktadır der. A. Romanın devamlılığını sağlamak, ayakta tutmak, devamlılık bunlar aynı anlama gelir. O yüzden A olur. B. Romanın temelini oluşturmak. Temel ayakta durmayı sağlar. O yüzden bu da olur. Romanın üslubunu biçimlendirmek. İçerik konu demek, üslup demek değil. O yüzden bu olmaz. Cevap geldi ama diğerlerine de bakalım. D. Romanın özünde yer almak. Bir şeyin özü onun temelidir. Bu da gider. E. Romanın sürüp gitmesine rol oynamak. Sürüp gitmek, ayakta durmak demek. Cevap C. Bu parçadaki altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdaki cümlelerin hangisinde vardır? Piyasa sanatçı geçinenlerle dolu. Ortada yapılan, üretilen bir şey yok ama sıra sanat edebiyatına geldi mi bunlardan iyi, bunlardan başarılı sanatçı da yok. Sanatçı geçinmek, sanatçı olmadığı halde sanatçıymış gibi davranan, ortalıkta öyle gezinen demek. Bakalım hangisinde var? A. Bu koşullarda romancıların popüler kültüre yönelmesi kaçınılmaz. Bununla ilgili değil. B. Günümüzde hiçbir oyuncu ben daha iyi olmalıyım demiyor. Bu da değil. C. Tablolarına yöneltilen eleştirileri önemsemediğini hepimize hissettirdi. Burada da yok o anlam. D. Sesimiz çıkmıyor diye adam bir saattir karşımızda şairlik taslıyor. Şairlik taslamak, şair gibi geçinmek, şair olmadığı halde öyle davranmak. Cevap geldi. E'ye de bakalım. E. Yorum gücü olmayan ses sanatçıları piyasada fazla tutulmuyor. Cevap D. Aşağıdakilerden hangisi bu parçadaki altı çizili sözle anlatılmak istenenlerden biri olamaz? Kuşku düşüncenin temelidir. Kuşkulanmayan insan düşünmez. Ne zaman ki insan kuşkuya kapılır, işte o zaman insanın kafasında soru işaretleri oluşmaya başlar. Bu soru işaretlerine cevap arayan insan kendisine zıt olan düşüncelerle karşılaşır. Bu zıt düşünceler insanda yeni bakış açıları oluşturur ve insanın düşüncesi gelişmeye başlar. Bu yüzden zıt düşüncelere kulak tıkamak insanın düşünce ufkunu yok ettiği gibi düşüncenin gelişimini de engeller. A. Kendi düşüncelerine körü körüne bağlanmak. Bu aynı doğrultuda, o yüzden gider. B. Gelişmelerin dışında kalmaya çalışmak. Kulak tıkadığına göre dışında kalıyor. C. Kapısını yeniliklere açık tutmak. Burada tıkamak vardı, burada açık tutmak var. D. Farklı görüşlerden uzak durmak. Zaten soruda da zıt düşüncelere kulak tıkamak diyordu. Aynı doğrultuda. E. Belirli fikirlerle hareket etmeyi ilke edinmek. Kulak tıkadığına göre farklı fikirlere, demek ki aynı fikirlerle hareket ediyor. Cevap C. Bu parçada geçen düşüncesini yüreğinin eline vermek sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Modern edebiyatın en etkileyici şair ve yazarlarından Rainer Maria Rilke'nin tek romanı olan Malte Laurids Brigge'in kahramanı Malte, sanatçının hayatında canlı bir varlık önemini kazanmış. Düşüncesini yüreğinin eline veren Rilke, romanını yazdığı sıralarda kendisini Malte'den uzaklaştırır korkusuyla hiçbir kitap okumadığını, gece gündüz onun yanından ayrılmadığını söylüyor.
A. Duygularını gizlemeye çalışmak. Bundan bahsetmiyor. Tam tersi, yüreğinin eline verdiğine göre duygularını gizlemiyor. B. Aklından geçenleri söyleyememek. Burada aklından geçenlerle ilgili bir şey yok. C. İçindekileri dışa yansıtmamak. Bu da değil. D. Akılcı adımlar atmak. Bundan bahsetmiyor metnimiz. E. Duygularıyla hareket etmek. Bakın, yüreğin eline vermek, düşüncesini yüreğinin eline vermek. Yani duygularıyla hareket ediyor. Düşüncelerini bile yüreğinin eline vermiş. Cevap E. Bir eleştirmen Saint Paul Roux bu şiirinde şunu demek istiyordu diyecek olur. Breton gürler. Hayır efendim, onu demek istemiyordu. Çünkü onu demek isteseydi tam onu derdi. Bu parçadaki altı çizili sözle şairle ilgili anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? A. Eleştirmenler tarafından beğenilmediği. Eleştirmenlerle alakası yok. B. Zor açıklanan şiirler yazdı. Bu da değil. C. Farklı anlatımlar kullandığı. Bundan bahsetmiyor. D. İletisini doğrudan ifade ettiği. Bakın dedi ki onu demek isteseydi tam onu derdi. Yani demek istediği şey ileti, tam onu derdi, doğrudan ifade ederdi. Kelimelerimizle tam uyuşan şık bu. E. Düşüncelerinin tartışmalara yol açtı. Bu da değil. Cevap D. Bu cümlede geçen resme resim gözüyle bakmak sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Baktığımız şeyin balık değil resim olduğunu anlamamız için resme resim gözüyle bakmayı bilmeliyiz. A. Değerlendirmelerde gerçekçi davranmak. Bundan bahsetmiyor, tam tersinden bahsediyor aslında. B. Eseri kendi kuralları içinde değerlendirmek. İşte geldi. Diyor ki esere, mesela resim, kendi kuralları içinde değerlendirin. Resim gözüyle bakın. Ona bir balıkmış gibi bakmayın, bir balık resmi bile olsa. Cevap burada geldi. C. Sanat eğitiminden geçmiş olmak, alakası yok. D. Sanat dalları arasındaki farkı iyi bilmek. Bu da değil, sanat dallarından bahsetmiyor. E. Ressamın çalışma koşullarını göz ardı etmemek. Bu da değil, ressamdan hiç bahsetmiyor metnimiz. Cevap B. Bu parçadaki altı çizili sözde sanatla ilgili olarak anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Sanat biraz da bencilliktir. Sanatçının kendini doyurma, kendini kanıtlama biçimidir. Yoksa bu kadar sanat eseri varken insanlar hala neden üretsinler ki? Evet, insan sanatın içinde olmayı seviyor çünkü sanat korkunç dalgalarıyla içindekilere aman vermeyen bir deniz gibidir. A. Sürekli ve yoğun mücadelelerin yaşandığı bir alan oldu. Deniz korkunç dalgalar olunca sürekli bir mücadelenin yaşandığı bir alandır. A'da tam da bu sözden bahsediyor. B. Yaratıcılarının birikimleriyle biçimlendiği. Metinde birikimden bahsetmiyor. C. Sanatsal yeteneklerin üstünlük çatışmasından beslendiği. Üstünlük çatışmasından da bahsedilmiyor. D. Söylenmemiş olanları söyleyebilme ortamı yarattı. Söylenmemiş olan şeylerden de bahsetmedi. E. Kişiler arasında rekabet duygusunu geliştirmeye katkısının olduğu. Rekabetten de bahsetmedi. Altı çizili kelimelerimize baktığımızda korkunç dalga, yani bir mücadele, yoğun bir mücadele, bir de bir alan var, o da deniz. Yani cevabımız A.
Bu parçada geçen kalemini kağıda saplamadan yazmak sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Sayılı denemecilerimizden biri olan Suud Kemal Yetkin bakın nasıl anlattı deneme türünü. Koltuğuna oturmuş bir insan tasavvur ediniz. Zorlamadan, zorluk çekmeden, kalemini kağıda saplamadan yazar. Rahatlıkla aklına gelen düşünceleri art arda sıralar. Karşısındakine bir şey öğretmek iddiasında değildir denemeci. İçten konuşmaya benzer bir şeydir. Dostça eğilir konularına, düşüncelerine ve dostça iletir okuyucularına. Zaten parçamızda zorluk çekmeden, kalemini kağıdına saplamadan yazar, rahatlıkla aklına gelen düşünceleri sıralar diyordu. Şimdi buna yakın bir cümle arayacağız. A. Sık sık yazıp silmek. Kağıdı kaleme saplamanın silmekle alakası yok. B. Düşünceyi zorlamadan ifade etmek. Kalemi kağıda saplamak zordur değil mi? Yani bir zorlama var. C. Dostça bir söylem geliştirmek. Burada dostlukla alakalı bir şey yok. D. Anlatılanları kanıtlamaya çalışmak. Kanıtla da ilgili bir şey yok. E. Düşünmeden olduğu gibi yazmak. Bu da yok. Kağıdı kaleme saplamak zor bir şeydir. O yüzden düşünceyi zorlamadan ifade etmek şıkkı doğru cevap. Bu cümlede geçen sadece sözcüklerle edebiyat yapmak sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Bazı sanatçıların edebiyatı sadece edebiyatın sınırları içinde kalarak yapmaya çalışması bana çok ilginç geliyor. Sanki dışarıda bir hayat yokmuş gibi. Oysa edebiyatın dışarıdaki hayatla çok sıkı bir bağı vardır. İşte bu yüzden ben kendini kendisinden ve çevresinden bu denli uzak tutabilen, sadece sözcüklerle edebiyat yapmak isteyen sanatçıları her zaman yadırgamışımdır. A. Sözcükleri anlamından uzak kullanmak. Bundan bahsetmiyor. Şurada özellikle sadece sözcüklerle edebiyat yapmak dedi. Bu sadeceye dikkat edelim. B. Sözcüklerin müziksel değerlerini öne çıkarmak. Müzik kelimesi hiç yok. C. Anlatımı içeriğe tercih etmek. İçerikten hiç bahsetmiyor. D. Edebiyatı hayali ögelerle oluşturmak. Ögelerden, hayali ögelerden hiç bahsetmiyor. E. Edebiyatın yalnız, yalnız, sadece buna dikkat edelim demiştim. Söz ustalığı ile ilgilenmek, sözcüklerle yapmak. Cevabımız E. Bu parçada geçen çağının gölgesini satırlarda sürüklemek sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Dünyanın bugünkü bunalımı karşısında sanatçı fil dişinden kulesine elbette çekilmeli. Çünkü dengesi bozulan dünyaya düzen verecek olan gerçek sanatçılardır. Bu nedenledir ki sanatçı kendini ve zamanını hiçe saymamalı, çağının gölgesini satırlarda sürüklemelidir. A. Yazılanların zaman içinde değerlenmesini sağlamak. Burada zaman içinde değerlenmek yok. Çağının gölgesini, yani yaşanılan zamanı satırlarda sürükleyip ileriye aktarmak var. B. O gün yaşananları, o gün yaşananlar çağa, yazılanlarda hissettirerek geleceğe taşımak. Yazılanda hissettirerek satırlarda, yazılanda hissettirmek, Geleceğe taşımak, sürüklemek. Tam da oturdu. C'ye bakalım. Çağının etkisiyle özgün eserlerden uzak durmaya çalışmak. Bu yok. A'yı da elemiştik zaten. D. Çağını oluşturan akımların etkisinden kurtulmak. Akımlardan bahsetmiyor. E. Çağının sanat anlayışını etkileyerek kendi sanat anlayışına benzetmek. Sanat anlayışından bahsetmiyor. İleriye taşımak, sürüklemekten bahsediyor. O yüzden cevap B. Bu parçadaki altı çizili sözle ressama yöneltilen eleştiri aşağıdakilerden hangisidir? 19. Kişisel resim sergisini dün açtı ressamımız. Her zamanki gibi etkileyiciydi resimler. Ama ne kadar etkileyici olursa olsun bu resimlerdeki birbirini tutan renkleri arama çabasının yetersizliği beni rahatsız etti. Resimlerdeki birbirini tutan renkleri arama çabasının yetersizliği. Birbirini tutan renkler. Bakalım hangi şıkta var? A. Hayal gücünü yeterince yansıtamadı. Hiç hayal gücünden bahsetmedi. B. Renklerin uyumuna dikkat etmediği. Birbirini tutan uyumla aynı değil mi? Dikkat etmediği yetersizliği. Bakın geldi cevabımız. C. Çizim yönteminde yenilik yaptı. Yenilikten bahsetmedi, uyumdan bahsetti. D. Doğal bir tavır sergilemediği, doğallık filan da yok. E. Beklentileri boşa çıkardı. Bu genel bir şey ama altı çizili ifadede söylenen B. Bu parçadaki altı çizili sözcüğün yerine aşağıdakilerden hangisi getirilirse cümlenin anlamı değişmez. Okur kendi yaşamından izler bulmadığı yapıtlardan yeterince etkilenmiyor. İstiyor ki o yapıttaki olayları, kişileri tanıyor olsun. İşte tam da böyle bir kitap elimdeki. Yazarın en doğru seçimi ele aldığı konu. Çünkü bu konu zamansızdır. Bu da yazara büyük bir avantaj sağlamaktadır. Zamansız olmak, belli bir zamanı, belli bir dönemi olmamak, her zamana hitap etmek. Bakalım hangi şıkta var? A. Son derece ilgi çekicidir. Zamansız olmak, ilgi çekici olmak demek değil. B. Günün koşullarına uygundur. Bu da değil. Tam tersi, bir zamanı yok. Günün koşullarına uygun, buna uymaz. C. Her zaman yazılamaz. Her zaman yazılamaz, zor yazılan anlamında. Bu da değil. D. Herkes tarafından kotarılamaz. Herkes tarafından becerilemez anlamı da yok. E. Her döneme hitap eder. İşte tam da bu. Zamanı yok. Her döneme hitap eder. Zamansızdır. Cevap E.